Vay selamünaleyküm aligatör. Tamam, tüm dostlar buradayız şu an. Şehir dışına çıkabiliriz bence.
Tamam.
Kaç kişiyiz burada? Şehir dışında bir kasılalım gelelim. Oğlum dışarıda pvp açık bu arada, sakın sakın.
Açık kanka, PvP açık.
Yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Sıçtık abi.
Gençler dışarı bir tık riskli, sakin oluyoruz. Gelin NPC'den gidiş biletini alın gelin. Yani ufaktan bir kasılalım o zaman ya beyler. Herkes geldiyse. Allah köy. Allah.
Ya boşuna gelmeyin beyler ya. Yağmalanmış ya.
Kanka harbiden ya.
Yemişler burayı.
Abi köy daha yağmalanmamış, duvarları duruyor köyün.
<laughs> Sök sök sök.
Bu ne? Kapı
Yedi kanka ya.
Şimdi oyunu bitirme bildirimi gelecek ya.
<laughs> Oğlum diğer boyutlara geçmeyin. Kesinlikle geçmeyin. Geçen meydanda idam ediliyor. Oğlum ne oluyor lan?
Madende mi? Oğlum ben de sana
Eee, çila çila. Çila me çila.
Yo.
Hey, onu nereden buldun adamım?
Ya demiyorum.
Onu nereden buldun?
İskeletten düştü adamım. İskeletten düştü.
Hadi, hadi ama hadi ama.
Zaten son bir vuruşu var.
İndir.
Oo.
Hey, adamım indir onu, orada çabuk indir. İndirin silahları indirin.
Al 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 attım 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 gel.
Aa, beni deleme, beni deleme.
Hayır.
Hey men Allah!
Al silahını.
Köpeği oturt! Köpeği oturt!
Nasıl saldırıyor kanka?
Oturt! Ha.
Ölüler direlerden çalacak.
Alright.
Beyler geliyorum oraya, geliyorum oraya, sakin olun.
Oo.
He.
Bir arıza çıkarmayın, bir arıza.
Yok.
Kanka adam köpeği aşağı attı ya.
Dostum sonra nefes alamıyorum demek yok ha.
Alligator ben seni hiç duyamıyorum.
Öyle diyeyim sana.
Hayda. Ya kim dayıyor bana ya? Eh be.
Vurdum.
Kilit.
Alligator.
<laughs> Ama bak şu an var ya, bu kadar insandan nasıl biri hala birini öldürmedi hayret ediyor.
Yaz yaz.
Oo, indir onu, indir onu.
Sen bana yaz.
Oğlum abi birbirimizi
Dostum indir onu.
Öleceğiz zaten de.
öldürebiliyoruz mu?
Yok kardeşim bak.
Çila men çila çila.
Senin hatırına indiriyorum dostum.
Çila adamsın adamsın çila men çila çila.
Senin hatırına indiriyorum. Senin hatırına indiriyorum.
Hiç gerek yok adamım, hiç gerek yok, sakin ol sakin ol.
Senin hatırına indiriyorum. Alright, alright.
Ya bu adam saçma
Hey man hey. Easy easy, onu indir.
Ben birbirimize yapmayalım. Silahları indirelim.
Böyle yola gelirsin
Sakin.
Bak ufak.
adama. You want to come Er Meydanı he?
Kardeşliği yapmayın.
You want to come
<laughs>
Lakers diyorsun değil mi?
Er Meydanı?
Ha, Lakers'ı ben <laughs> götüme sindiriyorum.
What?
Hayda. Büyük disk geldi, büyük disk geldi.
East Side'cılardan sana.
I hate mistake.
Oh, come on.
Hayda. Verdi bir tur, verdi bir tur.
Ay.
Ee,
Kameralar şahit.
Adam sana bize
Hayda.
Oh man, what you saying man?
Hayda. Hey hey.
Haberin olsun.
Allah o sabahtan beri gang fight atıyoruz, gelin yatalım ya. Yatak var mı buralarda? Bir uyumayı deneyelim. Köylü kalk lan.
Yatak var da ben madendeyim.
Oha 14 kişi uyuyacak.
14 kişi uyuması lazım kanka.
<laughs> Oha sunucu kaç kişi?
Tamam.
Uzun bir gece olacak beyler.
Neyse iyiyiz ya, iyiyiz. Şu an sükunet barış sağla. Oğlum ya şimdi.
Alright.
Adam bak tam diyor Sükunet Barış diyor. Bak sen silah çekiyorsun burada.
Vallahi billahi ya.
Alright, my bad, my bad, my. Sabah olsun.
Şimdi
<laughs> Oo, Allah rahatlık versin.
Koyun oğlum bir şeyler. İyi olur yani o açıdan.
ben koydum.
Eşyalarınız falan.
<laughs> 3 saniye sürmedi çalınması. Pişirelim pişireceklerimiz de şöyle şu ekip burada kaç?
Bu var mı?
1, 2, 3, 4, 5.
Aha.
Ben de 6, 7. 7 kişi maden yapalım mı?
Ne oğlum nasıl yapıyoruz?
Oğlum geri kalan 7 kişi nerede?
Neydi?
Aha.
<laughs> Evet, benim üstüme geldi.
Beyler buyurun. Atma kanka.
Aa!
Allah! Ne oluyor?
Bak var ya harbi burada yıkarım burayı.
Kim yaptı onu?
Allah!
Kim yaptı onu? I have man.
Hadi hadi çile bir yayın. Oha!
Atağım vurdu kan, gördüm.
Ebesinin am.
Kanka buranın girişi var çıkışı yok, haberiniz olsun ya.
Hadi bakalım. Lan!
Gibi ya.
Ay. Oo gençler, biz elmas bulduk. Diğer türlü müydü ya? Şöyle miydi? Hah yaptım, artık sıfır silahım var. Bununla var ya ne gang savaşları çıkacak.
Oyda tertemiz.
Baylar buraya biri girmiş mi ya? Bu normal mi kanka bu oluşum?
Bu normal ya. Bu şimdi coğrafya dersinden gördüğümüz suyla lavın birleşiminden oluşan.
Allah elmas.
Ha gel gel.
Al al.
<laughs> Hemen. <laughs> Hayır kanka.
Dur <laughs> dur dur dur. Ha gidiyoruz.
Allah'tan zombi buldum, çürük et yiyorum.
Gidiyoruz gençler. <laughs> Kanka mağaracılık yapıyoruz gibi.
Ben seni takip
Beyler bence anakaraya dönme vakti geldi ya, ne diyorsunuz?
Bence de dönelim beyler.
Ama bence de.
Tador'dan bir tane arazi kiralayalım. Ekim dikime başlayalım bence biz. Bence buraya bir pazar getirmemiz lazım beyler. Usta gel, tarla süreceğiz. Gel gel oğlum, burası bizim. Oğlum el alem vurdurtacaksın kanka, biz tüfekle gelecek arsa sahibi vuracak bizi ya. Dümdüz devam ediyorsun. Bir alt geçit var. Gördün mü alt geçidi? Bak şunu etraf çapala bakalım nereye kadar gidiyorsun. Hemen bunun bir arge çalışmasını yapacağız. En verimli tarlayı yapacağız kardeşim. Ha alt geçitten geçtin ya, sağa dönüyorsun. Ana yoldan yardır, bir asma köprü var. Onun altından falan geç, bir kule göreceksin. Dümdüz devam. Oh tarım. Ha o asma köprüyü gördün mü? Altından direkt dümdüz yardır. Biz o Tador şehrine çıkacaksın, oradayız biz şu an. Bak gelin mesela size ekmek yapmayı öğretiyorum chat. Hazır mısınız? Gelin abi, ekmek yapacağız. Ha düz devam, düz devam, hiç bozma. Buğdayını hasat ettin. Geliyorsun böyle öküz gibi buğdayım var. Parayı kıracaksın. Bir değirmenimsi bir şey var. Geliyorsun abi değirmene. Burada ne var kardeşim? Değirmenci var. Böyle geliyorsun bak, tık bir tane ekmek yaptırdın kardeşim. Bir altın karşılığında. Bir de 3 fit veriyorsun. Değirmenciden yaptırabiliyorsunuz. Nasıl? Sen düz devam et. Bekle, ben şu an nerede olduğunu az buçuk tahmin ettim.
Kanka adama yarım saattir düz devam etmiyorsun, farkında mısın?
Düz devam et, geleceğim bak. Bir tepe var, o tepeye geç. Hayda, yanlışlık var o zaman işte, dur geliyorum. Tsushima'ya getireceğiz abi ekmeği. Beyler ben bizim buğdayları işletmeye götürüyorum bu arada. Tsushima'ya gidip bunları satışa koyalım. Tsushima'ya hayırlı olsun ya. Ekmekçiyi de açtı. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Artık Tsushima'da da pazarımız var. Burada da elimiz var. Hayırlı uğurlu olsun millet, artık pazarımızı da açtık.
Evet.
Şimdi 36. Sen kaç diyorsun Enes kardeşim?
5.
Ya sen buraya geç Enes, sen buraya geç.
5 mi?
Ölü fiyat. 5 ver.
Ama sen de çok ölü fiyat yaptın.
50 dolar ver.
Ama kardeşim 5 de çok az şimdi.
Diyorum
O ne?
Yani hadi Bir tarafında gönlün olsun. 7.
Oğlum şu ne öldürdünüz? Ekmek 3 altın ya.
Onun altına inmem.
Ekmek 3 altın.
Ne?
15 15.
Bak 14 sikke ya. Bak Osmanlı sikkesi yani.
Aynen.
5 tanesini 14'ten satarım.
Tamam. 70 altına 5 tane verdim.
Aynen.
Tamamdır. Kontrol et kardeşim benim kasanı.
Geldi.
Keseni. Hayırlı uğurlu olsun. İlk ticaretimiz hayırlı olsun. Biz bir bence sentre dönelim.
Oo.
Tüm malzemeleri bir evlerden toplayın size. Ne kadar maden, demir, bakır ne var ne yok. Gidelim hurda yapalım.
Şimdi hurdayı nasıl alıyoruz
Benim kılıcım yok ya.
Şaka var.
artık kanka?
Kanka hurda için gidiyoruz. Bir demir eritebiliriz ya da bakır erittirebiliriz. Para karşılığında hurdaya çevirttiriyoruz.
Tamam.
Bunları bir hurda yaptıralım. Değerlendirelim bakalım neler yapabileceğiz.
Biz hurdayla kılıç yapacağız değil mi sonra?
Aynen kılıç upgrade edeceğiz. Zırh çekesim var ya. Kılıç hadi gene çok kişiyiz. Bir tane creeper görünce 9 kişi tecavüz ediyoruz da. Ya ben şimdi bir tane bir göğüslük yaptırsam kafi. Ya da full set çeksem mi ya paraya kıyıp? Çekeyim mi?
E çek
Çek.
Çekiyorum.
baba ya.
Çekiyorum ya. Oo para bok. Bitti para ya.
Aha.
Ne oldu?
İp.
O nereden çıktı oğlum?
Bilmiyorum, buradaydı.
Hadi gidiyoruz. Götür gidiyoruz hadi bakalım.
<laughs>
Satacağız bunu.
<laughs>
Okutacağız bunu. Lan. Şşş.
Derleniyor olan.
<clears throat> Ha.
Aha.
Sakin ol.
Çevirdi lan.
Sür bakalım. Vallahi gidiyoruz. Beyler 25 tane hurda alabildim ben.
Oo, ben alamıyorum.
Oo. Ne haber güzellik ya. Şundan bir elma yiyeceğim Menes.
Ben değilim, lama yiyebilir.
Ha, o zaman almayacağım. Pumpkin pie aldım. Beyler bir üzerinizdeki ingotları şuradan bir şeye çevirsenize hurdaya.
Ben çevirdim vallahi.
Bir kademe mi upgrade diyebileceğiz kılıçları?
Bir kademe mi upgrade'leyebiliyoruz kanka böyle?
Abi
Ben de bir de 4 kişiyiz ya bir tık fazla hurda lazım. Bir de ben bu yayın bir evi upgrade'lemek istiyorum ya. Evim, benim yatak odasının fukaralığı bir görmek lazım ya. <laughs> Benim kanka <laughs> sadece yatak var tam ortada çok fukara ya.
Ne var kanka senin yatak odasında?
O şehir dışında yaşayanı gece gelip <laughs>
Ya. <laughs> Görmüyorum sanki ya.
nasıl görüyorsun ya?
Öncelikle videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu ekiple birlikte geliştirdiğimiz henüz yapım aşamasında olan Minecraft sunucumuzda oynarken açtığım yayınlardan bazı kesitlerdi. Sen de gelip aramıza katılıp bizle birlikte oynayabilirsin. Ayrıca sunucu hala yapım aşamasında olduğu için gelip bizle fikirlerini paylaşabilirsin. Discord linki açıklamada. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.